Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Haydi. Ananı acıyor. Bu hafta sonu full video atacağız. <laughs> PUBG Mobile oynuyoruz. Ay, ne ambar ambar gambar ambar gambar. Oğlum bizim takıma bak.
Тише.
Evet.
Здорово всем.
Neydi lan?
Ебать, опять ёба.
Hello, hello. Kapatalım arkadaşlar.
Team match. Let's go.
PUBG'yi nasıl oynuyorsun diyenler var. <clears throat> Ya şimdi göreceksiniz. <clears throat> Çok kötü oynuyorum arkadaşlar.
Time.
İyi izleyin şimdi. Pusuyor. Nerede?
Второй. И чё, ты?
Ha siktir ya. Arkadaşlar konuşamıyorum da. Çok iyi değil.
А ты шлюха, блядь.
Ya siz sus amına koyayım, sikeceğim şimdi bana.
Иди сюда, нахуй, ебать. Шлюха ебаная.
Ha siktir. Lan nasıl bana gelmiyor. Yanımdakine geliyor ya. Bana gelmiyor, siz beni öldürüyor.
Эй, вы видели, вы играете, блядь.
Ay amına koyayım, bir sus yarrağımın kafası. Ölüyorum ya. Taşak.
Ловида стоит, блядь, сосет хуй.
İki taraftan sikiyorlar. Amına koydum böyle. Ya tek atıyor, tek atıyor. Amına koydum bunu. Masayı kıracağım. Ha siktir. Öldük. 18 kill ne ya arkadaşlar, sıçtık biz. <laughs>
The red team.
Seni sikerim bak. Arkadan gelme orospu çocuğu.
Killing spree for the red team. The red team streak has just been terminated. Killing spree for the red team.
Target down.
The red team streak has just been terminated.
Ananı sikeyim. Ya denedim arkadaşlar, denedim. Her şeyi de bana yükleniyor ya.
Reloading.
Amına kodum, görmedim yarrağımın kafası.
Nice shot. Cover me. Reloading. Cover me. Target down. Reloading.
Hasiktir. Hasiktir, öleceğim.
Cover me.
Ya o kadar vurdum bak, kill çalıcılar.
Reloading.
Kill çalıcıları görüyor musunuz arkadaşlar?
Have a lot of time left.
Amına kodumunun loot'u. Loot alacağım diyor öyle. Amına koyayım, ben loot almıyorum. Kendisi alıyor. Otomatik alıyor. Sikerim ben bunu ya. Şu sikimin AVM'si kimde? O sikimin AVM'si kimde? Söyleyebilir mi? Ha siktir, yaptım yanlışlıkla.
Cover me.
Ya sikerim oynayacağınız oyunu arkadaş ama. Ya en çok kill alan benim. 14 eleman var amına koyayım. Ya oynayacaklara oyuna bakın arkadaşlar ya. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.